İyi günler. Bu mamaları Beyhan ve Naciye Hanım'ın sayesinde onların katkılarıyla aldık. İkisine de çok çok teşekkür ediyoruz. Bunlar inşallah köydeki canlara dağıtılmak için yola çıkacak. O zaman da video ile paylaşırız. Kesenize bereket Naciye Hanım, Beyhan Hanım. Çok teşekkür ediyoruz. Sayenizde canlarımız doyacak. Mamalarımız burada. Onları dağıtınca da yine video çekerim.
Allah'ım şükürler olsun doydu karınları. Çok mu acıktın annem sen? Ah yavrum.
Onu çekseydi. Gel biraz da yiyeyim. Gel gel gel. Gel.
Mamalarınız geldi mi? Şu garibim hep böyle uzakta, böyle bakar, ona özel doyuruyoruz.
Şimdi sen yavruya götür.
Hazırla bir paketi, ben yavruya götüreyim. Yavru buraya gelmedi, ileride duruyor. Yavruya kendim götüreyim. Mamalarınız geldi mi? Şu garibim hep böyle uzakta, böyle bakar, ona özel doyuruyoruz.